Arkadaşlar merhabalar. Gazze'de katliamlar devam ediyor. Gözyaşı, dram, acı devam ediyor. Gazze gerçekten bitmiş durumda. Ama maalesef Gazze'deki bu katliam, bu dram, gözyaşı ve insanlık dramı gündeme gelmiyor. Gündemden düşmek üzere. Tabii yeni gelişmeler var. Çok daha tehlikeli gelişmeler var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e vermeyi taahhüt ettiği ve yola çıktığı söylenen çok tehlikeli silahlar. Bunlardan bahsedeceğim. Bir, iki, İsrail NATO üyesi olmamasına rağmen Washington'da düzenlenen NATO zirvesinde İsrail'in güvenliği konuşuluyor. Ve İsrail'in güvenliği neden NATO'da konuşuluyor? Ki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu dile getirdi. Yani İsrail işte Orta Doğu'daki katliamlarına son vermeden NATO ile olan ilişkilerini onaylamayacaklarını ifade etti. Şimdi NATO neden İsrail'in güvenliğiyle ilgilenir? Üye olmadığı halde. Şimdi diyeceksiniz ki zaten NATO demek Amerika demek, NATO demek İngiltere demek. Doğru. Bunlar da doğal olarak İsrail'in güvenliğini konuşuyor. Ya güvenliğini konuşmaktan çok daha öte Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e öyle bir bomba veriyor ki gerçekten de önümüzdeki dönemde Gazze'yi yerle bir edecek, Orta Doğu'da çok tehlikeli gelişmelere neden olacak bombaları İsrail'e vermek üzere. Yani yola çıktığı söyleniyor falan. İşte Wall Street Journal'ın haberi. Bununla ilgili sizlere bir analiz yapmak istiyorum. Ya Gazze'de yaklaşık 9-10 ay oldu. Gazze'de taş taş üstünde bırakmadılar. Gazze'de yapmadıkları katliam, yapmadıkları zulüm kalmadı. Ama buna rağmen oradaki halkı bir türlü Gazze'den uzaklaştıramadılar. Yani Gazze'yi henüz insansızlaştıramadılar. Şimdi geçtiğimiz günlerde baktığın zaman İsrail Gazze'nin tamamının boşaltılması için bildiriler attı. Uçaklarla bildiri attı. Bakın tamamını boşaltın diyor. Bu ne demek arkadaşlar? İşte bu katliamın, bu savaşın başından beri şunu söyledik. Bütün amaçları, yani İsrail'in bütün amacı Gazze'yi insansızlaştırmak. Daha sonra da işgal etmek. Yani bunun başka açıklaması yok. Oradaki insanları bir türlü bir şekilde bir yere göndermek istiyor. O da gidecekleri yeri de belirlemiyor. Yani mesela Gazze'de şuralar güvenli diyor. Güvenli dedikleri her yeri vuruyorlar. Srebrenica'da olduğu gibi, yani Bosna'da yaptıkları gibi. Her şeyi güvenli dediği bölgelerde yapıyorlar. Şimdi burada değerli dostlar önemli bir gelişme var. O da şu. Amerika daha önce İsrail'e, bakın İsrail'e 1 ton ve 227 kilogramlık bombaları vermekten vazgeçtiğini ifade etti. 1 ton bomba, 1 ton bomba. Nerede kullanacaksınız 1 ton bombayı? Elbette Gazze'de kullanacaklar. Şimdi Amerika bunu vermekten imtina ediyordu. Güya Joe Biden dedi ki işte ben bunu verirsem oradaki savaşa ortak olurum vesaire filan. Sonra Netanyahu rest çekti ve oradaki Amerika'daki lobi, Yahudi lobisi harekete geçti ve dolayısıyla seçimler var. 5 Kasım'da Amerika'da seçimler var. Joe Biden her türlü baskıya rağmen buradan çekilmiyor. Yani o akıl, o küresel akıl Joe Biden'ı bu başkanlık yarışından bir türlü çekmek istemiyor. Şimdi nedeni yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Çünkü ne demiştik? Küreselciler mümkün olduğu kadar Biden'ı kullanacaklar. Joe Biden'ı kullanacaklar. Zira akli melekelerinin yerinde olmadığını artık herkes söylüyor. Şimdi böyle bir adamı kullanmak var. Yazın, çizin, hazırlayın, önüne koyun, imzalasın. Çünkü soruşturma, sorgulama yeteneğini kaybeden bir adam. Dolayısıyla onu kullanacaklar. Şimdi ve Amerika'daki bu Wall Street Journal gazetesinin dile getirdiği konu gerçekten önemli. Orta Doğu'yu kan gölüne çevirebilir ve Gazze'yi tamamen, Gazze'de yaşayanları yerle bir edebilir, tamamını öldürebilir. O da nedir? Amerika'nın çok tehlikeli, çok tehlikeli 1 tonluk ve 227 kilogramlık bombaları diyorlar ki yola çıktı. Her ne kadar, bakın her ne kadar Joe Biden NATO toplantısında efendim ben bunları vermeyeceğim, ben bunları vermeyeceğim, ben bu savaşa ortak olmuyorum demesine rağmen Amerikan aklı, o derin akıl yani Pentagon ve CIA bunları İsrail'e gönderilmek üzere yola çıkardığı, hazırlık yaptığı da Wall Street Journal gazetesinin haberinde var. Şimdi ne oluyor? Burada ne oluyor? Bir taraftan Lübnan'la savaşa hazırlanan bir İsrail var. Daha doğrusu Lübnan'ı yutmaya hazırlanan bir İsrail var. Diğer taraftan Suriye'ye saldıran bir İsrail var. Ve dolayısıyla bir şeylere ihtiyaç duyuyor. Büyük bir savaşa hazırlanıyor. Yani bir tonluk bomba ne demek? Nereye atacaksınız siz bunu? Bir tonluk bombayı Gazze'ye attığınız zaman orada canlı kalmaz. Bakın demek ki gerçekten de artık yok etmeye doğru gidiyor. Ve sadece Gazze değil. Sadece Gazze değil. Bütün Filistinlileri İsrail'den çıkarmak istiyorlar. Batı Şeria'nın işgal altında olduğunu ve artık ilhak edildiğini Birleşmiş Milletler ifade ediyor. Birazdanki gelişmeleri aktarayım sizlere, bu konudaki gelişmeleri. Şimdi tam 1800 adet, 1800 adet bir tonluk bomba İsrail'e gönderiliyor. 1800 adet. Bu gerçekten çok büyük bir sayı ve Gazze'ye kaç tanesini kullanacaksın bunu? 4 tane 5 tane atsan Gazze'yi yerle bir edersin. Demek ki çok daha büyük bir savaşa hazırlanıyor İsrail. 1700 adet 227 kilogramlık bomba ayrı ayrı sevk edilecek diyor Wall Street Journal.
Şimdi değerli dostlar, İsrail bu kadar mühimmatı ne yapacak? Nerede kullanacak? Geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz kıyamet silahını kullanmakla tehdit etti. Yani Orta Doğu'daki ülkelere diyor ki sesinizi çıkarmayın. Ben çok büyük bir savaşa giriyorum. İşte tırnak içerisinde o büyük İsrail adına her türlü girişimi yapıyorum. Eğer sesini çıkaran olursa bakın bir tonluk bombalar da geliyor. Daha olmadı mı? Kıyamet silahı var. Yani nükleer silahla tehdit ediyor bölge ülkelerini. Şimdi İsrail'in tamamen Gazze'nin tamamını boşaltmak için burada bildiri dağıttığını söyledik. Bunların amacı buradaki sivil halkı tamamen Gazze'den çıkararak orayı insansızlaştırmak. Sonra bakın Hamas'ı yendik diyecekler ve oraya yerleşecekler. Daha önce yaptıkları gibi, Batı Şeria'da oldukları gibi buraya getirecekler. İşte o fanatikleri yerleştirecekler, yerleşim birimi oluşturacaklar ve işgal sonra ilhak. Bakın bunun başlangıcı. Ondan sınırda kalmayacak. Dedik ya Büyük İsrail'in kilometre taşlarını oluşturuyorlar. O yüzden de Netanyahu bakın kendi aralarında büyük bir kavga olmasına rağmen, İsrail'de her hafta çok ciddi protestolar olmasına rağmen Netanyahu bundan vazgeçmiyor. Şimdi inanıyor musunuz? Netanyahu tek başına bunları yapıyor. Hayır. Amerika ikili oynuyor. İngiltere ikili oynuyor. Bir taraftan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde barış kararı alıyorlar. Ateşkes kararı alıyorlar. Diğer taraftan bakın İsrail'e bir tonluk bombalar gönderiyorlar. Şimdi böyle bir anlayış, böyle bir ikiyüzlülük. Bunu aynen Bosna'da da yaptılar. Müslümanlara karşı da yapıyorlar. Ve her ne hikmetse güvenli dedikleri her yere Müslümanları topluyorlar, insanları topluyorlar ve üzerlerine bomba yağdırarak imha ediyorlar. İşte gelinen nokta bu. Şimdi Joe Biden sırf bu korkular için seçime giriyor. Bakın niye biliyor musunuz? Çünkü diyorlar ki her ihtimale karşı eğer Donald Trump gelirse belki bu bir tonluk ya da 227 kilogramlık bu bombaları, bu korkunç bombaları diyelim. Bak bunlar çok korkunç bombaları belki İsrail'e vermez diye acele bir şekilde İsrail'e sevkiyatının yapıldığı ifade ediliyor. Yani bypass yapıyorlar Donald Trump'ı ve aynı şekilde yine aynı stratejiyi Ukrayna-Rusya savaşında izliyorlar. Donald Trump gelir, eğer bu savaşa müdahil olursa, daha doğrusu bu savaşa müdahil olmayı reddederse ya da Rusya ile bir barış görüşmesi başlatırsa bunu engellemek için Ukrayna ile tam 10 yıllık askeri anlaşma yaptı Joe Biden. Bakın tamamen önünü kesiyorlar. Amerikan aklı dediğimiz, Amerikan derin devletinin aklı dediğimiz akıl bu. Yani bir akıl Amerika'yı hem Orta Doğu'da hem de Ukrayna'da konsolide ediyor. Trump'a karşı garantiye alıyor. Yine değerli dostlar bu Netanyahu Amerika'ya gidiyor. Amerika'ya gidecek. Ve Amerika'yı açık, net şekilde tehdit etti. Bizim istediğimiz silahları vermek zorundasınız dedi. Yani bak zorundasınız diyor. Yani niye zorunda olsun? Yani üçüncü bir devlet, yani İsrail'in güvenliğini sağlamak için niye kendini zorunlu hissettin? Demek ki etsin. Demek ki bambaşka bir durum söz konusu. Yani Amerika'nın İsrail'e bağlı olduğu bambaşka bir durum söz konusu. Bu neden kaynaklanıyor? Oradaki sermaye gücünden, oradaki lobi gücünden, efendim oradaki efendim işte Amerika'nın içerisindeki o derin akıl olan işler yüzünden. Dolayısıyla tehdit işe yaramış olacak ki yani Joe Biden her ne kadar ben bunları vermeyeceğim falan filan dese de o NATO zirvesinde yola çıktıklarını Wall Street Journal gazetesi net olarak yazıyor. Ve bunu Anadolu Ajansı da geçti. Anadolu Ajansı da askeri kaynaklara dayandırarak bu bir tonluk bombanın İsrail'e gönderileceğini ifade ediyor. Şimdi Batı Şeria'da da ilhaklar başladı. Yani işgal zaten işgal altında ama artık ilhaka döndü. Yani Filistinler sadece Gazze'de değil, bütün topraklarında, bütün Batı Şeria'da burada bir temizlik yapılıyor. Artık bunu anlamak lazım. Yani mesele sadece Gazze meselesi değil. Mesele sadece Gazze'nin ortadan kaldırılması değil. Emin olun İsrail'in işgal ettiği bölgelerdeki tüm Filistinlerin dışarı çıkarılması isteniyor. İşte Sina Çölü'nden bahsettik. Yani burada bir efendim çadır kent kurularak bütün Filistinleri burada toplama stratejisi var. Ya da bazı ülkelere, yakın ülkelere, üçüncü ülkelere gönderilerek efendim o ülkelere çeşitli vaatlerde bulunarak bunların bu sorunun güya onlar adına çözülmesini istiyorlar. Yani bir şekilde insansızlaştırma her yerde. Eğer bir yerde siz bir operasyon yapıyorsanız ve orayı işgal edecekseniz, oranın etnik yapısını değiştirecekseniz ne yapmanız gerekiyor? O bölgeyi istikrarsızlaştırmanız gerekiyor ve insansızlaştırmanız gerekiyor. Bunu yapıyorlar. İşte Türkiye'deki bu, daha doğrusu Suriye'deki mesele de bu. Türkiye'ye karşı kurulmak istenen PKK, YPG terör devletinin kurulabilmesi için de aynı şeyi yaptılar. Bunları sizlere aktarmak istedim ve uyanık olmamız lazım. Gazze'yi unutmamamız lazım, unutturmamamız lazım. Bunun için de bunları sizlere aktarmak istedim. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.